Bana sorsaydın nerelerdeydin? Kendi başıma bir uçurumdaydım. Dertler bitmiyor, sabrım tükeniyor ve ben yine dönmem, sonu ölüm olsaydı. Bana sorsaydın nerelerdeydin? Kendi başıma bir uçurumdaydım. Dertler bitmiyor, sabrım tükeniyor ve ben yine dönmem, sonu ölüm olsaydı. Her günüm yine ayrı bir dert, kimi dost, kimi düşman, kimi namet. Savaşalım bizde bu adet son Sözümüz kelime şadet Geldiğim yeri unutmam yerini söyle Deme bana buluşmam konuma geleceğim belime Taktım memanetimi bro güvenmem be kimseye Kolay değil bu yükü taşımak Hayatım uzun bir basamak En az gibi yaşamak Her zaman başımız dik anlamız ak Doch heute will ich nur frei sein Frei von diesem high life Patı kom patı git so vieles passiert was mir mero bleib gleich Sorma beni bana bırak gözlerinin içi ölüm ateşin ortasında yanar gibi ölemedim Bana zor saydın nerelerdeydin Kendi başıma bir uçurumdaydın Dertler bitmiyor sabrım tükeniyor ve ben Yine dönmem sonu ölüm olsaydı Bana zor saydın nerelerdeydin ederim Rabbime Çare var mı nafile Yüzüme bakmak değil senin haddine Kaçır gözlerini yoluna bak yine Turla her yanımı sokaklar Kalbimi vur orta yerinden Bir yanım sen gerisi bilinmez Gelecek parlak hepsininle seninle uh. Hasu fiilim kop Hinterlass meine Femal mögen Wenn ich nicht wiederkomm Alles kommt hoch immer wenn ich nachdenk Bin allein im siebten stock Und irgendwann kommt Tutmuş hun, yaş, Fragmış obsiz, Lund, Alles geschrieben, Gottes groß Sorma beni bana bırak gözlerinin içi ölüm gibi göremedim Nasıl olabilir bir ateşin ortasında yanar gibi ölemedim Bana sorsaydın nerelerdeydin Kendi başıma bir uçurumdaydın Dertler bitmiyor, sabrım tükeniyor ve ben Yine dönmem sonu ölüm olsaydı Bana sorsaydın nerelerdeydin Kendi başıma bir ucundaydım Dertler bitmiyor, sabrım tükeniyor ve ben Yine dönmem